Sultanizmin kökleştirilmesi dışında başka bir sonuç çıkabilir mi?
Sayın Kalaycıoğlu, bir Bursa'ya tekrar gidelim. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey e, şu an bağlantı hattımızda e, bizler, bizleri bekliyor. Bu arada Bursa'daki yangın söndürme çalışmaları da devam ediyor. Çok zor şartlar altında devam ediyor. Bursa Kestel'de de üç kişi hayatını kaybetti. Az önce son dakika bilgisi olarak paylaşmıştık. Yangına su taşıyan tanker şarampole yuvarlanmıştı. Sayın Mustafa Bozbey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ee, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyelim.
Ee, hepimize, ülkemize de, Bursa'mıza da, Bursa'mıza da geçmiş olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Evet.
Başımız sağ olsun. Ee, stüdyodaki arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Hakikaten Bursa e, bir buçuk gündür, dünden itibaren saat on dörtte, on altıda başlayan e, bu bölgemizde, özellikle dağ bölgemizdeki yangın, ardından on beş yirmi civarında başlayan, şey on yedi yirmi civarında başlayan Gürsu'da, Kestel'de, Kestel civarındaki yangın maalesef e, bütün vatandaşlarımızın Bursa'ya dikkatini sağlamış oldu. Hakikaten e, yoğun bir süre geçiriyoruz e, ve birçok alanımızı kaybettik. Doğamızın e, çok önemli kısmını kaybettik. Ancak büyük bir mücadele var. E, doğayla mücadele ediyoruz. Şu anda halen de arkamızda da görmüş olduğunuz gibi yangın devam ediyor bu saat itibariyle ve e, ekiplerimiz dünden itibaren saat e, on sekiz itibariyle e, yolda, yola çıktılar ve tamamen bölgede konuşlandılar, müdahale ediyorlar. Ancak yangının bir türlü önü alınamıyor. Tabii ki gündüz e, yine uçakların hava desteğiyle birlikte, helikopterlerin desteğiyle birlikte yine e, müdahalesi vardı. Fakat bir türlü yangının önünü alamadığımızı görüyoruz. Çok üzülüyoruz. Geleceğimiz adına üzülüyoruz. Bursa e, hakikaten son yıllarda en büyük faciayı yaşıyor. E, onun için katkısı olan, desteği olan alanda e, her türlü desteği yapan hemşerilerimiz başta olmak üzere, Bursalılar olmak üzere, çoluk çocuk, köylümüz traktörleriyle birlikte, yine sivil toplum kuruluşlarımız, personelimiz beş yüz elli civarında, altı yüz civarında personelimiz şu anda alanda büyük bir destek veriyorlar. Yine kamu personeli destek veriyor. Orman e, yine memurları destek veriyor. Valiliğimizin koordinasyonunda inanılmaz bir çalışma var ancak bir türlü yangının önü alınamıyor. Üzüntümüz sonsuz. Her saat bir alanımızı kaybediyoruz. E, binlerce ağacımızı kaybediyoruz. Onun için çok üzüntülüyüz. E, ama bu arada Bursa'nın dayanışmasını görmek, Bursa'nın bütünleşerek bir araya gelip inanılmaz bir mücadele örneğini sunduğunu görmek gerçekten beni fazlasıyla e, duygulandırdı. Ben bütün vatandaşlarımıza, İş adamından çalışanına kadar, evinde bir motoru olup da ardına e, motorun arkasına su koyup ya da ayran koyup getirip orada e, yangın söndürmede çalışan insanlara ikram etmeye çalışan o insanlara kadar herkese yürekten teşekkür ederim.
Ee,
Bursa inanılmaz bir mücadele yürütüyor. Ee, inşallah havanın da özellikle e, rüzgarın tesirinin azalmasıyla birlikte yangının önünün alınacağına inanıyoruz. Burada biz bu bölgede hem milletvekilimiz Hasan Öztürk, aynı zamanda da İl Başkanımız Nihat Yeşiltaş'la birlikte, arkadaşlarımızla birlikte, personelimizle birlikte alandayız ve bir an önce yangının durdurulmasına, en azından önünün alınmasına gayret gösteriyoruz. Hep birlikte, vatandaşlarımızla birlikte, köylülerimizle birlikte, herkesle birlikte.
Sayın Bozbey, e, bir şey sormak istiyorum da çok kısa. Yangın söndürme çalışmaları esnasında hem yerel iktidar olarak hem de merkezi hükümetle istenilen koordinasyon sağlanabildi mi?
Evet.
Yani çalışmalar karşılıklı nasıl ilerliyor orada?
Biz bu, evet, öyle valiliğimizin koordinasyonunda e, hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel işbirliği içerisinde yürütüyoruz. E, AFAD'la bizim yine belediyemize ait e, AKOM kurumu birbirleriyle sürekli iletişim halindeler. Bilgi paylaşımlarını sürekli yapıyoruz ve böylece e, yangının daha e, iyi bir şekilde izlenmesini sağladığımız gibi aynı zamanda nerelerde müdahale edeceğimizi, kimlerin müdahale edeceğini de belirleyerek bu süreci yönetiyoruz. Ee, onun için Sayın Valimize ben teşekkür ediyorum. Bakanlarımız da buradaydı bugün, bu alandaydı. Onların da desteğiyle e, yine uçaklar harekete geçtiler. E, ancak dediğim gibi maalesef biraz önce yaklaşık bir saat oldu olmadı. Onu da paylaşmak istiyorum size. Bir saat oldu olmadı.
Evet efendim, buyurun.
Ee, biz Harmancık'ın içerisinden yine yangın alanına doğru giderken ve köylerimize giden bir yolda bir alanda yangının başladığını gördük. Hemen araçlarımızla oraya döndük. Arkadaşlarımıza e, hemen haber verdik. Tankerler geldi. Vatandaşlar tankerlerini getirdi. Fakat o arada bir, birkaç vatandaşımız sıfır üç plakalı bir aracın oraya benzin döktüğünü ve yakıp gittiğini e, ihbarında bulundu. Hakikaten şaşılacak gibi. Yani bakın belki başka bir şey söylenebilir ama inanmamak elde değil.
Evet.
Bugün bu bölgede aynı anda altı yerde birden alevlerin ortaya çıkması yani normal bir şey değil.
Doğru mu?
Hele hele biraz önce hiç alakasız bir yerde, hiç alakasız bir yerde bir yangının çıkması, oranın tutuşturulması hakikaten olacak bir şey değil.
Evet.
Kendi kendine tutuşmasının imkanı yok. Ve gittik hepimiz kokladık. Hakikaten akaryakıt vardı.
Yalan değil bunlar. İhbarda bulundu. Zannediyorum yakalanmış olabilir ya da yakalanmak üzere olabilir. Bilmiyoruz. Tabii bugün e, ayrıca biraz önce siz de söylediniz. Yine Bursa'daki yangında ki orada da yine devam ediyor. Maalesef önünü alamadık. Halen de devam ediyor. Yoğun bir çalışma var. Yine e, o bölgede de e, yine belli alanların boşaltılma ihtimali de yine gündemde.
Evet.
Ancak şunu söylemek istiyorum. Bursalılar teyakkuz halinde, herkes e, yangının söndürülmesi konusunda duyarlı davranıyor ve bu arada şehir dışından gelen, ilçelerimizden gelen, farklı ilçelerden, farklı illerden gelen birçok destek var. Onlara da yürekten teşekkür ediyorum. Onlardan bir tanesi bugün kaza yaptı maalesef. Üç kardeşimizi e, kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Bir tanker faciası yaşadık bugün ama dediğim gibi e, binlerce insan şu anda alanda hem Bursa'daki e, Gürsu ve Kestel civarında devam eden o yangınla o alandalar. Yine ekiplerimiz de o alandalar. Yine dağ bölgesi dediğimiz şu anda mevcut bulunduğumuz bölgede de yine hem ekiplerimiz hem de vatandaşlarımız teyakkuz halinde bir an önce yangının söndürülmesini e, talep istiyorlar ve bu konuda da çaba sarf ediyorlar. Onun için bugün beton mikserlerini gönderen mi ararsınız geceden beri? Ya da beton pompalarını göndererek yangına müdahale eden mi? İşte Bursa bu. Bursa inanılmaz bir dayanışma örneği gösterdi. Bursa birleşince, Bursa bütünleşince birçok şeyi başaracağını zaten gösterdi, göstermeye devam ediyor. Ben tüm Bursalılara, dışarıdan gelen hemşerilerimize, farklı ilçelerden gelen insanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ve onlarla gurur duyuyorum. Onlarla gurur duyuyorum. Onun için yangının büyümemesi konusunda inanılmaz çaba gösteriyorum.
Peki. Biz de çok teşekkür ederiz Sayın Bozbey. Yayınımıza katıldınız. Orada çok zor şartlar altında yangın söndürme çalışmaları esnasında bize çok kıymetli ve değerli bilgiler verdiniz ve vakit ayırdınız. Tele bir kanalımız üzerinden, ekranları üzerinden de bizleri izleyen yurttaşlara Bursa'daki Harmancık bölgesindeki son yangınlara dair bilgileri aktardık.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Ben, ben teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum.
Evet sevgili izleyenler, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı sevgili Mustafa Bozbey, Sayın Mustafa Bozbey az önce yayınımıza katıldı. Yangına dair son ayrıntıları paylaştı. Bu arada Bursa Kestel'de de üç kişi hayatını kaybetti. Organ orman yangınını <coughs> çalışmaları esnasında. Türkiye'nin Yönü programı.